Merhaba. Bugün Microsoft Intune kullanarak FortiClient uygulamasını kullanıcılarımıza nasıl dağıtacağımızı göstereceğim. Öncelikle FortiClient uygulamamızı indirmemiz gerekiyor. Bunun iki farklı yolu var. Bir tanesi Fortinet'in resmi internet sitesinde indirmeler bölümüne gidip FortiClient V P N Only bölümünden Windows için uygun olan butona tıklayıp form doldurduktan sonra indirme işlemini yapabilirsiniz. İsterseniz bu linkten de doğrudan indirebilirsiniz. Dosyam indi. Benim burada M S I uzantılı dosya ihtiyacım var. Fakat bu dosyamız şu anda gördüğüm kadarıyla exe uzantılı. Öncelikle bu dosyayı çalıştırıyorum. Amacım M S I uzantılı pakete erişmek. İndirme işleminin bitmesini bekliyorum. İndirme işlemi bittikten sonra FortiClient'ın kurulum sihirbazı açılıyor. Fakat ben bunu devam ettirmeyeceğim ve kapatıyorum. Daha sonra bilgisayarımızdan temp klasöre gidiyoruz. Burada son dosyaları listeliyorum. Burada FortiClient'a ait bir tane log dosyası görüyorum. Bunu açıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Bakın burada biraz önce indirme sihirbazının Forti sunucularından indirdiği M S I paketinin lokasyonunu görebiliyoruz. Şimdi ben bir lokasyona gideceğim ve M S I dosyasını alacağım. Gördüğünüz gibi M S I dosyamız bizi burada karşılıyor. Bunu alıyorum. Buraya yapıştırdım dosyamı. Portalıma giriyorum. Apps bölümüne. Buradan da Windows bölümüne giriyorum. Create butonuna basıyorum. App Type bölümünden Line of Business App'i seçiyorum. Select butonuna basıyorum. Select App diyorum. Burada indirmiş olduğum Forti M S I dosyamı seçiyorum. OK butonuna basıyorum. Burada düzenleyebileceğimiz bazı alanlar geliyor. Biz istersek bunların hepsini düzenleyebiliriz. Fakat ben sadece burada FortiClient yazıyorum yayıncı bilgisine. Onun dışında herhangi bir ekleme yapmıyorum. Next diyorum. Assignment bölümünde bizi üç farklı alan karşılıyor. Bunlardan bir tanesi Required bölümü. Required bölümü zorunlu olarak uygulamayı kuracağımız grupları ya da kişileri belirliyoruz. Available for Enrolled Device bölümü ise e, şirket portalı uygulamasında FortiClient uygulamasının kurulabilir, hazır halde e, gelmesini sağlıyor. Diğer bir bölüm ise Uninstall bölümü. Uninstall bölümü de FortiClient uygulamasını kaldırmak istediğimiz kişi ya da grupları buradan belirleyebiliyoruz. Ben Required bölümüne grubumu ekliyorum. Intune Device ve Intune Users gruplarımı ekliyorum. Next diyorum. Create butonuna bastım.
Uygulamam Intune portala upload edilmeye başladı. Upload işlemi bittikten sonra client'lara da kurulum işlemi başlayacaktır. Uygulamamız yüklenmiş. Uygulamamızı açıyorum. Uygulamamız başarıyla açıldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.